Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok güzel, çok şık bir motif modeli çalışacağız. Çoğumuzun bildiği Afrika menekşesi motifi, fakat sekizgen değil, 8 yapraklı değil, 6 yapraklı ve altıgen bir motif çalışacağız arkadaşlar. Bununla çok güzel bir bluz yapmayı düşünüyorum. Pinterest'te sürekli karşıma çıkan şu modelin bluzuna bayıldım. Öncelikle motifi yapalım. Bir sonraki videoda bluzu çalışırız diye düşündüm. Hemen iplerimden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar şu lila ipi Alize Cotton Gold iple ördüm ve 2.50 milimlik tığ kullandım. Diğerini şununla çalışacağım bluzu. Şöyle Nako'nun Calico ipini kullandım ve 3.50 milimlik tığ kullandım arkadaşlar. Hemen şöyle hızlıca ölçülerini de vermek istiyorum. Bakın şöyle uçtan uça, yani boy kısmından 15 santim, eni 14 santim. Tam 14 değil. Şöyle yapıyorum. 13,5 santim. Diğerini Alize'nin Cotton Gold ipiyle ördüğümü ölçmek istiyorum. 14 santim. Enine bakıyorum. Bu da 12,5 santim, hatta 12 santim diyebiliriz. Evet, 12 santim. Evet arkadaşlar, hemen yapımına başlamadan önce yine minik hatırlatmamı yapmak istiyorum. Halen kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup abone ol butonunun yanındaki zili aktif hale getirirseniz bundan sonraki yükleyeceğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Bana destek olmak amaçlıysa videomu beğenip altına güzel yorumlarınızı yazdıktan sonra sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız hem bana destek olmuş olursunuz hem de bu gibi videoların devamlılığını sağlamış olursunuz diyorum. Hemen yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle şöyle mavi ipimle başlıyorum ve ipimi halka haline getiriyorum. Şu şekilde tığımı içinden geçirdim ve 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Halkamın içine batıp üçlü trabzan yapıyorum. Şöyle elimi çok bol tutarak yapıyorum. Ben bluz yapacağım ama sizler bunu bebek battaniyesinde de kullanabilirsiniz. Bebek battaniyesini de kullanacaksanız çok elinizde sıkmayabilirsiniz. Ben biraz büyük motifler elde etmek için ve salaş olması için biraz elimi bol tutuyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Başını doladım. Tekrar halkamın içine batırıp 2 tane üçlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde bakın ikinci grubumuzu yaptık. Toplamda 6 grup yapacağım. Araya 3 zincir çekerek. Başını doladım, battım. 2 tane üçlü trabzan. 1, 2, 3 zincir. Başını doluyorum ve 2 tane üçlü trabzan. 1, 2, 3. Başını doladım. Tekrar battım ve 2 tane üçlü trabzan. Eğer sihirli halka bilmiyorsanız veya sihirli halkayla yapmak istemiyorsanız 5 zincirle yapabilirsiniz orta halkayı. 1, 2, 3, 4, 5. Sonuncu grubumu yapıyorum. 3 zincir çektim. 2 tane üçlü trabzan. Son olarak 3 tane zincirimi çekiyorum ve ilk yaptığım grubun tam tepe noktasına kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Bir zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Sihirli halkamın ipini de şu şekilde iyice ortayı kapatıyorum. Daha sonra da saklayacağım. Diğer rengime geçiyorum. Diğer rengimde pembeyi kullanmak istiyorum. Evet arkadaşlar, pembe ipime geçtim. Bir düğümümü attım. 3 zincir çektiğimiz bölümlere şu şekilde sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3 zincir çektim. Başını doladım. Yine boşluğa batıp üçlü bir trabzan yaptım. Başını doluyorum. Hemen yanındaki boşluğa geçtim. Hiç araya zincir çekmedim bakın. 2 tane üçlü trabzan yaptım. Araya 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Eğer çok burası boşluk olmasını istemiyorsanız 3 zincir çekebilirsiniz. Ama kasma yaparsa mecbur 4 zincir çekeceksiniz. Tekrar aynı yere batırıp 2 tane üçlü trabzan. Geçişlerde zincir çekmiyorum arkadaşlar. Direkt hemen yandaki boşluğa geçip 2 tane üçlü trabzan yapıyorum. Araya 4 zincir, 1, 2, 3, 4. Tekrar aynı boşluğa batıp 2 tane üçlü trabzan. Geçişlerde Zincir yok. Bu şekilde sıra sonuna kadar aynı şekilde devam ediyoruz. Şu artık ipleri de arada örerek kaybedeceğim. Bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna gelmek üzereyim. İlk battığımız boşluğa tekrar batıyorum hiç zincir çekmeden. 2 tane üçlü trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. İlk çektiğim zincirin tepe noktasına batırıp şöyle kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Ya da şöyle yapalım. Bir zincir çekelim. Başını doladım. Tam köşenin ortasında olmak için 1, 2, üçlü trabzan yaptım. Yani 4 zincir çekmiş olduk. Burada 1, 2, 3 zincir çektim. Başını doladım. Tekrar aynı yere batıp üçlü bir trabzan yapıyorum. 2 tane üçlü trabzanım olmuş oldu. Ve yine aynı yere batıp bu sefer 2 2 ilmek alarak ikili trabzan yapıyorum. Şurada iki modelin birleştiği nokta var. Bakın şurada. Hemen oraya batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Başını doladım. Önümdeki boşluğa battım. Önce ikili trabzan. Daha sonra iki tane üçlü trabzan. Üçlü trabzanı nasıl yapıyoruz? Önce bir, sonra 2, 2 ilmek çekerek. Başını doladım, battım. Önce bir, sonra 2, 2 ilmek çekerek iki tane üçlü trabzanımı yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Başını doladım. Tekrar aynı boşluğun içine 2 tane üçlü trabzan. Bir tane ikili trabzan ve hemen şu iki modelin arasına batıp sık iğne. Başını doladım, battım önümdeki boşluğa ikili trabzan, iki tane üçlü trabzan, 1, 2, 3 zincir. Tekrar aynı yere batıp 3, 2 tane üçlü trabzan, 1 ikili trabzan ve iki model arasında şuraya batıp sık iğne. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna gelmek üzereyim.
Evet, yine ortaya batırıp sık iğne ile sabitledim ve ilk battığımız yarım yaptığımız köşeyi tamamlıyorum. Yine öncelikle ikili trabzan, iki tane üçlü trabzan yaparak. 1, 2, 3 zincir. İlk çektiğim zincirin tepe noktasına batırıyorum. Kaydırma yöntemiyle kapattım. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum ve çiçeğimi tamamlamış oluyorum arkadaşlar bu şekilde. Hemen şöyle açık renk bir ip alıyorum. İpime bir düğüm attım. Ve yine şöyle köşelerden başlamak istiyorum. İpimi sabitledim. 1, 2, 3 zincir çektim. Başını doluyorum. Tekrar köşemin içine batıp üçlü trabzan yaptım. Başını doladım. Tekrar aynı yere battım. Bir üçlü trabzan daha yapıyorum. Şimdi artık şöyle köşelerimizi eşit hale getireceğiz. Başını doluyorum. Bakın burada 3 tane trabzanım var. İlkine batırdım. 1, 2, üçlü trabzan. İkinciye batırdım. 1, 2, üçlü trabzan. Üçüncüye başına iki kez doluyorum tığımın ve dörtlü trabzan yapıyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2 ilmek alarak dörtlü trabzan yaptım. Şu aşamada 1, 2, 3 kez tığımı doladım. Ve bakın şurada bir boşluğum var. Hemen oradan tığımı geçiriyorum. Arkadan ipimi şu şekilde uzattım. Önce 1, sonra 2, 2, 2 ilmek çekerek beşli bir trabzan yapıyorum. İki kez başını doladım. Hemen yanındaki trabzan tepesine battım. 1, 2, 3, dörtlü trabzanımı yaptım. Daha sonra diğer iki trabzan tepesine üçlü, diğerine de üçlü trabzanımı yaptım. Bakın şurası eşitlenmiş oldu bu şekilde. Başını doluyorum. Hemen boşluğa batıp 3 tane üçlü trabzan. 2 ve 3. Başını doluyorum. Hemen önümdeki trabzana üçlü trabzan, yanındaki trabzana üçlü trabzan. Bakın 1, 2'ye 3 tane yaptık. Üçüncü trabzana tığımın başını doluyorum, battım. Dörtlü trabzan yapıyorum.
Tığımın başını 3 kez doladım. Bakın şurada tam şuraya batıp ilmeği şöyle uzunca çekiyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5 trabzanımı yaptım. Tığımın başını 2 kez doladım. Önümdeki trabzana battım ve dörtlü trabzanımı yapıyorum. Ve diğer taraflara üçlü trabzan. Üçlü trabzan, ikinci üçlü trabzanım ve hemen köşeme batıp aynı köşenin içine 1, 2 ve 3 tane üçlü trabzanımı yaparak devam ediyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın şuralar eşitlenmiş oluyor. Bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. Hiç araya zincir çekmeden ilk çektiğim zincirin tepe noktasına batırıp kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Aynı renkle ikinci sıramızı öreceğiz. 3 tane zincir çekiyorum. Bakın burada köşeme aynı köşenin içine 3 tane üçlü trabzan yapmıştık. Şurada ilk trabzanımı zincir çekerek yaptım. Şurada birinci değil ikinci trabzanın tepesine 3 tane üçlü trabzan aynı yere batırıyorum bakın. Bakın. Daha sonra üçüncüye bir tane. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Daha sonra yine 3 tane aynı yere 3 tane yaptığımız üçlü trabzana gelesiye kadar tek tek batıp üçlü trabzan yapıyorum. İkinci sıramız son sıra zaten bu renkle. Evet, şöyle hızlıca ben tek tek batıp üçlü trabzanlarımı yapıyorum. Burada hepsi üçlü trabzan olacak arkadaşlar. Çünkü köşelerimizi oluşturduk zaten. Bakın şöyle üçlü trabzanıma geldim.
Evet. Bakın 3 tane üçlü trabzana geldim. İlkine bir tane yaptım. İkinciye batıp 3 tane. 1 2, aynı yere batırıyorum. 3. Bakın ikinci trabzana 3 tane üçlü trabzan yaptım. Daha sonra tek tek yine üçlü trabzanlarıma devam ediyorum. Diğer köşeye gelene kadar diğer köşede yine ikinci trabzana 3 tane yapacağız. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, son trabzanımı da yapıyorum. Ve ilk çektiğim zincirin tepe noktasına batırıp kaydırma yöntemiyle kapattım. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum ve motifim hazır. Şöyle daha küçük bir tığla ipimi saklamak istiyorum. Evet. Şöyle üstün körü saklıyorum arkadaşlar. Sizler ayrıntı bir şekilde saklayabilirsiniz. İplerimi de temizledim. Çok düzgün bir geçiş sağlamış olduk. Şöyle kıvrılmalara hiç kafanızı takmayın. Gördüğünüz gibi karşıdan bir buhar tuttuğunuzda düzgünleşecektir. Evet arkadaşlar, motifimizin sonuna geldik. Umarım ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Sizler de anlatımımdan memnun kalmışsınızdır. Bir dahaki modellerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.